Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte başlıkta görmüş olduğunuz gibi bir claim karpuz farmı nasıl yapılır? Yani ben sadece size bir claim'i göstereceğim. Siz onu işte kırk dokuz seksen bir diye götürürsünüz. Öncelikle kendimize bir alan seçiyoruz. F üç G yaparak chunkları açıyoruz. Sonra <laughs> sonra kendimize bir köşe seçtik, tamam mı? Buradan bir, iki diyoruz. Buraya bir tane basamak koyuyoruz. Bununla birlikte sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç geldik ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bu şablonu çıkarıyor. Yani bu alanın içine yapacaksınız. Şunu unutmayın. Her zaman şuradaki köşeden başlayın. Mesela diyelim bunu bitirdiniz, buraya mı yapacaksınız? Buradaki köşeden başlayın. Şu arasının üç blok olması lazım. Yani şu mesela bir, iki, üç saydınız ya. Bunun buradan başlaması lazım. Bak zaten gördünüz mü? Oldu. Şimdi bir claim için toplam beş yüz toprak, iki yüz piston, üç yüz de deniz feneri gerekiyor. Şimdi önce zemini yapalım. Zemini de biz üç köşeli farm yaptığımız için köşeye üç tane blok koyacağız. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya. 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 Şimdi bunların içlerini dolduruyoruz. Evet, şimdi burayı doldurduk. Şimdi önemli olan şey F beşe basıyoruz. Tam ortasını buluyoruz. Yani şurası. Şurası tam ortaya geçip şu bloğu kırıyoruz. Yani size çip görünüm olacak. Yani şöyle baktığınızda çip gibi görünecek. Zaten çipi andırıyor. Buraya yana da zaten fotoğrafını koyarım. Şimdi geldik. Piston ve ya bir sus be gök gürültüsü be. Ya piston ve deniz fenerlerini nasıl koymaya geldi sıra. Alıyoruz. Toprak da alıyoruz. Toprağı şu uçtan bir iki koyuyoruz. Şuraya bir tane deniz feneri atıyoruz. Sonra şunları kırıyoruz. Evet, claim almak gerekiyormuş, aldık. Şimdi deniz feneri koyduk ya. Piston deniz feneri, piston deniz feneri, piston deniz feneri, piston deniz feneri. Buraya geldik ya, sonra devam ediyoruz. Allah. Evet, ipeksi dokunuşlu bir kazmanızı da alabilirsiniz bu deniz fenerini. Piston deniz feneri, piston... Ah, fazla geldik. Piston deniz feneri böyle böyle. Aa, yine oldu. Şimdi şu şekil alması lazım. Tamam mı? Şu şekil aldıktan sonra pistonlara deniz feneri koyuyoruz.
Sonra deniz fenerinin arasına da şöyle piston koyuyoruz. Pistonların aşağı bakması gerekiyor. Aşağı bakmazsa olmaz. Sonra şöyle yine deniz feneri koyuyoruz. Sonra tekrar piston koyuyoruz. Şu ortası boş olsun. Ama eğer siz derseniz ki ben işte düşerim falan filan derseniz burayı deniz feneri ya da toprakla falan kapatabilirsiniz. Üste geldik. Şimdi pistonlara şöyle deniz feneri yerleştiriyoruz. Deniz fenerini yerleştirdikten sonra toprağı elimize alıyoruz. Yine ilk katmandaki gibi yerleştiriyoruz. Sonra böyle böyle tekrar ediyoruz arkadaşlar. Piston deniz feneri böyle böyle. Ama burası... Evet, bu katı da yaptık. Şimdi yine topraklarımızı böyle böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ben bu beş katın hepsini yapamam. Burada bir, iki, üç kat yaptım. dört ve beşinci katlar kaldı sadece. Onları da ben burada size bırakacağım. Bu claim'i bir dinara satışa koyacağım. Koordinatlar da şu şekilde. Dur şunu kapatayım da. Koordinatlar da şu şekilde. Buraya gelip alabilirsiniz. Buraya da bir tane chest koyarım. Şu malzemelerin hepsini oraya koyarım. Şimdi size suyu göstereceğim. Evet, suyu da göstereyim. Suyu şöyle yapıyoruz. Şuraya bir tane toprak koyuyoruz. Buraya su koyuyoruz. Su koyduktan sonra toprağı kırıyoruz. Ve her yere görmüş olduğunuz gibi gidiyor. Şöyle göstereyim. Aşağısını da göstereyim. Aşağıya kadar geliyor böyle su. Suyu da bir tane kovayla halledebiliyorsunuz işinizi. Hatta şu şeyde bir dinara gördüğünüz gibi satılığa koydum. Elinize bir tane çapa alıyorsunuz. Şu köşeden çapalamaya başlıyorsunuz. Sonra bütün claim'i çapaladıktan sonra tohumlarla başlıyorsunuz ekmeye. Bu şekilde bunlar büyüyor. Burada karpuz çıkmıyor. Bu piston otomatik olarak kırıyor. Hatta bir tane tarlacı da alayım sizin için. Bu tarlacı da otomatik olarak topluyor. Nerede karpuz? Ha, şuradan tıklıyorsunuz, işte satıyorsunuz falan. Şöyle malzemeleri de chest'e koyuyorum. Buraya ilk gelen kişi hem malzemeleri alır hem de bu farmı alır. İşte pistonları falan kırar. Bu videomuz bu kadardı. Videoya like atıp güzel de bir yorum bırakıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.